Tüm Türkiye'nin ve Samsun, Amasya, Tokat çevresinde yaşayan vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileyelim. Allah daha büyüklerinden milletimizi korusun. Şimdi burada meydana gelen bu deprem özellikle Kuzey Anadolu fay hattının ana segmenti üzerinde oluştuğunu görüyoruz. Kuzey Anadolu fay hattı biliyorsunuz ki ülkemizin en aktif fay hatlarından birisi ve zaman zaman bu ölçeklerde biraz daha büyük, mesela beş, beş buçuk gibi ya da üç, üç, üç nokta altı, dört gibi birçok küçük, hatta kısmen de orta ölçekli depremler meydana geliyor ve gelmeye de devam edecek. Bu tür depremlerden aslında çok fazla korkmamak lazım. Küçük küçük enerji boşalımlarıdır bunlar. Tabii büyük depremlerin habercisi mi sorusu çok gündeme geliyor. Bu sahada elimizde yeteri kadar henüz şu anda veri olmamakla birlikte çok büyük bir depremin habercisi olma ihtimalini düşük olarak görüyoruz. Ama yine de şunu belirtmek lazım. Deprem dediğimiz olay her an Türkiye'nin her bölgesinde meydana gelebilecek bir olay olduğu için biz burada yapacağımız şey şu: hem devlet olarak hem millet olarak depreme hazırlıklı olmalıyız. Çünkü sonuç itibariyle biz aktif deprem kuşağında yer alan bir ülkeyiz.
Coğrafyacılar şu anda bu tür büyük bir depremi beklemiyoruz. Arkasındaki verileri iyi analiz etmemiz lazım. Yani bir deprem fırtınasına gebe mi değil mi?
Kuzey Anadolu fay hattı her an yedi, yedi nokta bir, yedi nokta iki, yedi nokta üç, zaman zaman çok büyük olmakla birlikte Erzincan'da olduğu gibi yedi nokta dokuza kadar varabilen büyüklükte depremler üretebilen bir fay hattı. bin dokuz yüz kırk üç yılında Ladik merkezli çok büyük bir deprem yaşanmış Orta Karadeniz bölümümüzde ve bu bölümümüzde yaşayan vatandaşlarımız bu büyük depremden çok ciddi derecede zarar görmüşler. dört bin insanımız yaşamını yitirmiş, binlerce insanımız ise yaralanmış, evlerinden, meskenlerinden olmuşlardır.
Şu gibi duruyor.
Özellikle şunu biliyoruz biz, her depremin arkasından belirli bir süre geçer. Bu süre özellikle fayın, fayın atımına bağlı, boşalımına bağlı, yer ivmesine bağlı ve bütün bunların birlikte değerlendirilmesi sürecinde biz o depremden sonra büyük bir depremin yaklaşık aralığını belirleriz. Ama bu illa o aralıkta olacak diye bir şey yok. on sene sonra da olabilir, yüz sene sonra da olabilir. Tabii burada tehlikeli olan durum şu. Mesela Kuzey Anadolu fayının belirli segmentlerinde otuz yıl, belirli segmentlerinde kırk yıl, bazı yerlerinde yetmiş seksen yıl süreyle meydana gelir. Ve bu süre zarfında ise Ladik, işte Orta Karadeniz segmenti dediğimiz kısımda Bu riskin artık yavaş yavaş artmaya başladığını, hatta risk oranının yükseldiğini görüyoruz. Dolayısıyla vatandaşımızın tedirgin olması da bundandır. Hani her an bir büyük depremle karşı karşıya kalabilir miyiz? Ama tekrar şunu söylemek zorundayım ben. Türkiye'nin geneli itibariyle Kahramanmaraş, Kahramanmaraş ve çevresi hariç Türkiye'de özellikle hala çok büyük depreme müsait olan yerlerimizin sayısı oldukça fazla. Onun için biz bugün Erzincan'ı, onun için bugün Bingöl'ü, onun için Bursa'yı, İstanbul'u ki İzmir'i konuşuyoruz. Ve bunların hepsi bizim büyük kentlerimiz.
Bundan sonraki süreçte büyük bir depreme öncülük eder mi? Bunun için önümüzde
Bu tür alanlarda yapacağımız en önemli şey şu: depremin nasıl etki bırakacağından ziyade biz bu depreme ne kadar hazırlıklıyız sorusunu ısrarla sormamız gerekiyor. Deprem dirençli şehirler oluşturmak zorundayız. Deprem dirençli yerleşmeler kurmak zorundayız. Ve bunu da devlet millet el ele yapmak zorundayız. Müteahhitimiz projesine uygun bina yapmak zorunda. Belediyemiz projeyi uygun denetlemek zorunda. Bayındırlık İskan Bakanlığımız bu süreci takip etmek zorunda. Dolayısıyla bu tür önlemleri aldığımız takdirde depremin ortaya çıkaracağı hasar da azalacaktır ve biz depremle yaşamayı öğrenmiş olacağız.
Ama bu sahada geçmiş dönemlerde özellikle bin dokuz yüz kırk üç yılında Ladik depremi meydana gelmiş, aynı segment üzerinde meydana gelen bir deprem. Kuzey Anadolu fay hattının ana kolu üzerinde.